Kız yeniden doğduktan sonra yaptığı ilk şey gelin çiçeğini krizantemlerle değiştirmek oldu. Etrafındaki insanlar bunun uğursuz olduğunu söylüyordu ama kız bunun hayatta kalmasının tek yolu olduğunu biliyordu. Önceki hayatında kendisi ve hizmetçinin kızı aynı gün evlenmişti. Diğer kadın şanslarını değiştirmek istediğini söylemişti. Elindeki ucuz plastik çiçeklerle kızın değerli yeşim buketini takas etmişti. Arabadan indikten sonra buketi geri vermeyi reddetmiş, hatta düğünde yeşim buketi kırmıştı. Kız bunu görünce öfkeye kapıldı çünkü buket büyük babasından kalan bir hatıraydı. Kadına bir tokat attı fakat nişanlısı kızı yere itti ve kadınla birlikte oradan ayrıldı. Ağabeyi ise onu savunmak yerine kötü karakterli olduğunu söyleyip evden kovdu. Daha sonra kadın kıza zarar vermek için bir grup adam getirdi. Ölmeden hemen önce kız nişanlısının kadınla çoktan birlikte olduğunu ve ağabey dediği kişinin aslında annesinin evlatlık oğlu olduğunu öğrendi. Gerçek amacı ise ailenin tek mirasçısı olmaktı. Kız tekrar gözlerini açtığında kendini düğün gününde yeniden doğmuş halde buldu. Bu kez kaderini değiştirmeye kararlıydı. Kız büyük babasını anmak için mezarlığa gitti. Kadından uzak durmak için tenha bir yol seçmişti. Gelin arabası konvoyu mezarlıktan çıkmak üzereyken başka bir düğün konvoyu tarafından durduruldu. Gelin yine o kadındı. Beklendiği gibi kadın çiçekleri değiştirmek istedi. Yanındaki Nedime ise canlı yayın açtı. Kız cevap vermeyince kadın acındırmaya başladı. Kızın kendisine hizmetçi kızı olduğu için küçümseyerek baktığını söyledi. Yayını izleyen insanlar kızı eleştirmeye başlayınca kız çiçekleri değiştirmeyi kabul etmek zorunda kaldı. Kadın arabadan indiğinde kızın elinde krizantem olduğunu gördü. Nedime kızın bilerek onu lanetlemeye çalıştığını söyledi. Kız ise bugün büyük babasının anma günü olduğunu ve bu yüzden tenha yolu seçtiğini açıkladı. Sonra kadına neden ana yolu kullanmadığını ve ille de buket değiştirmeye geldiğini sordu. Kızın sözlerini duyan canlı yayın izleyicileri kadını fırsatçılıkla suçlamaya başladı. Kadın mecburen krizantemleri alıp ayrıldı. Kız kısa süre sonra düğün oteline vardığında balo salonunun kadın tarafından işgal edildiğini gördü. Nişanlısı ve ağabeyi kadını korumak için adeta birer koruma gibi yanında duruyordu. Bunu gören kız balo salonunu onlara bırakıp çekildi. Sonra kadın Nedime'den yeşim buketi getirmesini istedi. Kız şok oldu. Çünkü evden çıkmadan önce arkadaşı buketi eve götürsün diye özellikle söylemişti. Ağabeyinin buketi kadına verdiğini beklemiyordu. Kadın yeşim buketi tekrar kırdı ve kızın bunu telafi etmek için ödeme yapabileceğini söyledi. Ancak kız yeşim buketi bir müzeye 100 milyon dolara bağışladığını ve tazminatı müzeye ödemesi gerektiğini söyledi. Tam o sırada müze müdürü çalışanlarıyla içeri girdi. Herkes olduğu yerde donup kaldı.